Arkeologlar bu kadının otuz altı yaşında bir kadın olan Imola, İtalya'nın Orta Çağ kasabasının altındaki sıkışık bir taş mezara gömüldükten sonra kafatasında bir delik ve bacaklarının arasında bir fetüsle ölü olarak yattıktan sonra bu bebeğin doğduğunu öğrendiklerinde şok oldular. Şimdi sadece annenin iskelet pelvisinin altında kalan küçük kemiklerden oluşan bir koleksiyon olan fetüs, muhtemelen tabut doğumu adı verilen bir fenomenle mezara teslim edildi. Esasen doğmamış bir çocuk hem anne hem de çocuk öldükten sonra postumuz gazları tarafından annesinin rahminden çıkarıldığında. Arkeolojide nadir görülen bir manzara ama daha nadir görüleni annenin kafatasında doğan tuhaf dairesel yara olabilir. Ferrara Üniversitesi ve Bologna Üniversitesi'nden arkeologlar, Dünya Nöroşirurji Dergisi'nin yirmi Mayıs sayısında yayınlanan yeni bir çalışmada bu annenin ve çocuğun ölümünün gizemini çözmeye çalıştılar. Araştırmacılara göre bu olağanüstü iskelet kalıntıları, trepanasyon adı verilen ilkel bir beyin cerrahisi tekniğinin nadir bir orta çağ örneğini sunabilir. Bu prosedür, basıncı azaltmak için hastanın kafatasına bir delik açmayı veya kazımayı ve teorik olarak bu durumda bir dizi tıbbi rahatsızlığı içerir. Ne yazık ki bu rahatlama yeterli olmayabilir. Hipotezimiz, gebe kadının yüksek tansiyonu içeren gebelik koşullarına preeklampsi veya eklampsi geçirdiği ve kafa içi basıncını hafifletmek için frontal trepanasyonla tedavi edildiği yönündedir. Araştırmacılar yeni makalede müdahaleye rağmen hayatta kalmadığını ve rahminde bir fetüsle öldüğünü yazdı. Söz konusu mezar iki bin on yılında İtalya'nın kuzeyindeki Bologna kenti yakınlarındaki Imola kasabasında yapılan bir kazı sırasında keşfedilmiştir. Annenin iskelet kalıntıları araştırmacıların milattan sonra yedinci yüzyıldan sekizinci yüzyıla kadar süren Lombards dönemine tarihledikleri diğer bazı mezarlar arasında bulunmuştur. Çünkü kadının kalıntıları yüzü yukarı dönük ve kesme taşlarla çevrelenmiştir. Araştırmacılar kasıtlı olarak gömüldüğü ve muhtemelen daha önce taşınmadığı veya değiştirilmediği sonucuna vardı. Şimdi kadın muhtemelen yirmili yaşların ortalarında otuzlu yaşlarındaydı ve gömüldüğünde hamileliğinin sonuna yaklaşıyormuş gibi görünüyordu. Bebeğin cinsiyetini belirlemek mümkün olmasa da bir ölçümün önerdiği gibi kadının kafatasının tepesinde gebeliğin otuzuncu haftasına yakındı. Araştırmacılar bir kalemin çapından biraz daha küçük, dört nokta altı milimetre veya iki inç çapında küçük bir dairesel delik tespit ettiler. Delinme kesin ve köktendi. Bu da şiddet veya tek bir aşırı darbeden kaynaklanmadığını gösteriyor. Çalışma daha ziyade yaranın bazı trepanasyon ameliyatlarının ayırt edici bir özelliği olan doğrudan kemiğe tekrarlayan delme ile tutarlı göründüğünü söyledi. Bilim adamı kafatasının yaranın yakınında erken iyileşme belirtileri gösterdiği için deliğin kadının ölümünden en az bir hafta önce, ölümünden sonra değil, muhtemelen verildiğini söyledi.
Araştırmacılar ayrıca üç milimetreden daha az dört nokta on iki inç uzunluğunda deliğin birkaç santimetre üzerinde doğrusal bir kesim işareti buldular. Bu kafatasını ameliyata hazırlamak için kafa derisinin kesildiği veya soyulduğu bir alanı gösterebileceğini söylediler. Araştırmacılar kadının kafasındaki yaranın trepanasyona benzer bir tıbbi prosedürden kaynaklandığını gösteren uygun kanıtlar olduğu sonucuna vardılar. Hamile bir kadının kafasını neden doğmadan haftalar önce delin, araştırmacılar olası bir nedenin yüksek tansiyon gibi hamilelikle ilgili semptomları azaltmaktı. Çünkü trepanasyonun kafatasındaki kan basıncını düşürmek için hipertansiyon tedavisinde sıklıkla kullanıldığını söyledi. Bu lezyonun preeklampsi gibi hipertansif gibi gebelik bozukluğunun tedavisiyle ilişkili olabileceğini teorileştirdik. Araştırmacılar yazdı. Bulgu, Avrupa erken orta çağlarında belgelenmiş birkaç trepanasyon vakasından biridir ve postmortem fetal ekstrüzyon fenomeniyle birlikte hamile bir kadını içeren tek olgudur. Trepanasyon yaraları Neolitik döneme tarihlenen bin beş yüzden fazla kafatasında belgelenmiştir. Orta Çağ İtalya'sından gelen bu olası örnek eşsiz bir gizem olmaya devam ediyor. İleri çalışmalar benzer örnekler bulmak çok zor. Neden? Cevap nasıl ve ameliyat yapıldı ve yardımcı olmak için gereklidir.